Şimdi bu konuşmamı çok dikkatli dinleyin. Varsayımlarla olmaz. Dinimiz bile varsayımları kabul etmez. Varsayımlarla hareket edenler akıl hastaları, belirli bir müddet sonra çıkmaza girerler. Şimdi bütün dünya maddi manevi çökmesi hızlanacak. İyi dinleyin. Bu ülke hatta ortadan yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bu ülkenin bütünü. Bunu size anlatayım normalde. Bu zaman kavramını yok eden. Normalde hakikatte zaman kavramı yok. Zaman kavramını Cenab-ı Allah bize lütfu ihsanı olarak verdi. Ondan istifade edelim. Ondan istifade eden salihler, veliler, sıddıklar. Burada şeriat var, hakikat var, marifet var. Burada sadece şeriat var. Kıssasa kıssas. Bütün insanlar hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. Değil mi? He diyeceksiniz. Şimdi en son Adana İnönü Caddesi'ne hak ve adaleti yok ettiler mi? Ettiler. Bu sistemle bilerek oradaki insanlara orayı yağmalattılar mı? Yani bilmeyerek değil, bilerek. Neden acaba? Adana Terörle Mücadele Savcılığı Zeydan Karalar'dan savcılıktakilerle emniyettekiler yüklü miktarda para aldılar. Nasıl? Bu afişleri halkın görmesini engellediler. Vali Bey'in verdiği iki izni. Fay hatları yük yükleniyor. Bu yük Adem babamızdan bugüne kadar gelen şehitlerimizin ahından dolayı. Ve benim infazımı verdiler. Bakın burada geçiyor. Bu afişleri halk görürse yıllarca bu milletin geleceği ve istikbaliyle nasıl oyun oynandığı ortaya çıkar. Bu sistem durur, yeniden bütünleşirler diye. Bu iki bin yirmi ikide ee, Vali Bey'in iki tane medya dosyası. İyi dinleyin. Doğu alt üst oldu mu? Burayı da bilerek bunlara yağmalatıyorlar mı? Aynı kişiler. Niye? Aklınca kendi pisliklerini temizleyecek. Pisliği pislik temizlemez. Ancak ancak Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle temizlenir. Ona da izin vermeyip bunu yok ettiler mi? Arkasına Batı bölgesinde felaketler başlayacak mı? Dört yıl boyunca dost olarak gelemeyen düşman olarak gelir, evliya dahi olsa. Ankara MİT Teşkilatı'na haber gidecek. Kim söyleyecek? Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları söyleyecek. Ne diyecekler? Mustafa bin dokuz yüz doksan üçte burada inzivaya girdi mi? Girdi. Bu medreseyi yaptı mı? Yaptı. Adam Allah'tan başka kimseye eyvallah etmiyor. Biz çarçakala kurban etmeye kalktık. Burası da dahil. Ve adamın malzemesini yağmalattığımız malzemede ölüm var. Ee, bu ahı Cumhurbaşkanı'na diyecekler sen kaldıramazsın. Seninki ne? A K P bir görüş, M H P bir görüş, C H P bir görüş. Görüşler burada.
Ancak ancak Allah rızası için yapılan hizmetler o yükü çeker. Adamcağızın dört yıl boyunca malzemesini bilerek yağmaladılar. Zulüm olsun diye. Ya nasıl olur? Adın gibi bil, senin saltanatın da gidiyor, sarayın da başına tahtına yıkacaklar. Ve aynı anda MİT teşkilatı, arkasına diğer birimlerin bütünü burayı hedefe alacaklar. Peki giden zaman kavramı ne oldu? dokuz dört senedir burayı yağma. Malzememizi getirin, o malzemede ölüm var diyorum. Onların akıl sağlığı yerinde değil. Onlar bilmiyorlar. Çalmayı, çırpmayı, hoplamayı, zıplamayı marifet biliyor. Buradalar onlar. Akıl sağlıkları yerinde değil. Dönerci bile yarın özel harekatçılar geldiğinde anlat bakayım ya, gelip malzemesini almadılar diyeyim lan diye bir tane tokat buraya. Bir de bir doğruyu söyle oğlum diyecek. Doğruyu söyleyin, doğruyu, doğruyu. Bir tane adamcağız, sizde zerre miktar insanlık yok mu? Adamın aklıyla oynadınız, evirdiniz, çevirdiniz, adamın kapısının kilidini değiştirdiniz. Bir de adamları ağır küfürlerle, tehditlerle şey yapıyor. Bu kayıtların bütünü Ankara'da var. Cemiltaş, Celiltaş, gelin bana hele bir doğruyu anlatın. Ya emkım bir tane patlatacaklar. Şerefsiz olur şerefsizler. Sizde din yok, iman yok, vicdan yok, merhamet yok. Bu adam yemedi, içmedi, sırf Allah rızası için bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye burnunu kapattı. Dönerciden, kebapçıdan, cebindeki son kuruşuna kadar, son kuruşuna kadar malzeme alıyor. Ertesi günü aç kalıyordu, ilaç parasını, yemek parasını. Dört yıl boyunca biriktirdiği malzemeye göz koydunuz. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Sizin hakkınız ölüm, öldürürler de. Benim yüreğim yanıyor. Niye? Bunlar suçlu değil değil. Asıl suçlu olan Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları. Bu ülkeye de dünyaya da bu tahribatı bunlar veriyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı bile bizim önümüze kurban olarak atıyorlar. Nasıl? Geri çekilince zaten yoksunuz siz. Bu zaman kavramın içinde yoksunuz. Yok olmayasın diye yıllarca sizin için mücadele veren bütün Allah dostlarını, gerçek Müslümanları, gerçek vatanseverleri de size katlettirdiler. Ne oldu? Ve hepiniz yok olmayı hak ettiniz. otuz dört yıl boyunca böyle bir şey olamaz. Herkes her şeyi bilecek gittiğimiz bölgede sırf üç kuruş dünyalık için dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi satacaksınız. Bu ne diyor? Yarın dünyanın her yerinden buraya gelecekler. Koskoca ülkede on tane Müslüman yok muydu bu zalimler bu zulmü yaparken? Diyecekler. Arkasına Siirt Tilo'dakiler diyecek. Vallahi Mustafa bu sefer son dedi. Son, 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 son.
Sakın buraya da yani Alanya'ya el vurmayın dediler. Orayı dağıttılar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiler. Bakın Alanya'da bu ülkeye ve bütün insanlığa son darbeyi vurdunuz. Hatay'ın Erzin ilçesinde tamamladınız. Şehitlerine bir damla rahmet çok gören bir devlet, bir millet yok olmayı hak etmiştir. Hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Koskoca ülkede aklı başında bir tek ben vardım. Devlet tarafından bana otuz tane rapor verdiniz. Ve insanlık dışı bir vahşetle katliamı yapabilmek için hepinizin pisliği her yerden fışkıracak. Ha, yarın onları döve döve ağızlarına vura vura o malzemeyi kirbit çöpüne kadar toplarlar. Ama bitti. Nasıl bitti? O ate o malzeme neydi? Ateş. Bu. E bana verecekleri para da ateş. Zaman süreci bitti. Zaman zaman. O, o malzeme işe yaramaz. Aklıma geliyor, yüreğim yanıyor. Onlar büyük bir zevkle <clears throat> darbecilerin savcıları, emniyet güçleri. Bakın kira adı altında haraç istiyorlar. Malzememi yağmalayacaklar. Anahtarı alın. Peki nasıl oluyor da Ankara'ya varıncaya kadar bu kayıtlar oluyor? Bunlar neyi bekliyorlar? Neyi, neyi? Bana ne ya? Bana ne, bana ne? Herkes kendi pisliğini bizden temizlemeye çalışıyor. Terörle mücadeleye gideceğim. Diyeceğim ki ne işte bu, bu rezil insanları alın. Ney? Ha? Bunu bilmiyorlar mı? Ha? Bu sefer geri dönüş yapıyor. Herkes bizi sattı, kar etti zannediyor. Etmediniz, etmediniz, etmediniz. Başkalarının hayatını bitirerek kendinize ve sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Kim bize ne yaptıysa hepsi geri dönüş yapacak. Benim aile bireylerimin bütünü bile helak olacak. Bile bile bir masumun ahını al. Bile bile aklıyla oyun oyna. Sonra yazdığın senaryolara kendin inan. Bu olayları bilen, bu zalimlere destek verenlerin bütünü, oradan yağmalanan malzemelerin kirbit çöpü dahi girdiği evin hiçbiri iflah olmayacak. Ve çoğu evden de cenaze çıkacak. Ve her şey kontrolünü kaybedecek, orduyla geleceksiniz. Ama hiçbir işe yaramaz. Dost olarak gelemeyen, daha sonra gelen evliya dahi olsa düşmanımdır. Hakikatte siz görüntüyü görüyorsunuz. Hakikat nedir? Uğrunda verdiğiniz bir mücadeledir. Biz Müslümanlar Allah rızası için hizmet ediyoruz. Şeriat, hakikat, marifet. Ne oluyor? Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle siz ne kadar aşağılık durumda olursanız olun size bir şey olmuyor. Ama burayı yok ederseniz şeriatı, hakikati yok ediyor. Şey, hakikatle marifeti yok ediyorsunuz. Buradaki şeriat da kıssasa kıssas. Ve herkes hak ettiğini bulmaya başlayacak. Her tarafa ölüm yağmaya başlayacak. Ve Bana dünyayı da verseniz boş. Niye? Biz size ne yaptık? Hiçbir şey. otuz dört yıl boyunca siz ne yaptınız? Her şey. O zaman her şey sizi bulmaya başlayacak. Cenab-ı Allah'ın lütfu ihsanından istifade etmiyorsunuz. Edenlere de izin vermiyorsunuz. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, her şeyi marifet olarak diyor. Halbuki siz aslınızdan, özünüzden uzak akıl hastaları hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Küçücük bir bela geldi mi ıh diye gideceksiniz. Batı bölgesinde çok büyük felaketler başlayacak. Bütün alimler, şeyhler diyecek vallahi Mustafa hayat taşıyan kablo kopuk adam Allah rızası için biz çalarken, çırparken, zevki sefamızın peşindeyken adam kendi şahsına kibrit çöpü almıyor. Hasta, şeker hastası buzdolabı arkadaşları demiş abimiz hastadır. O zalim oğlu zalimler ona da el koymuş. Şimdi Allah da onlara bir el koysun, bir de devlet el koysun da vallahi. O Mustafa abi buzdolabı almaz. Niye? Alanya'daki firmasını dağıttılar. Zaman sürecinden istifade edip malzeme topluyor. Aynı firmayı kuracak. Bir tarafta mescide, bir tarafta Allah rızası için bir yer yapacak. İyisinin, kötüsünün, devletin, milletin sadakasını verecek ki bu sistem dursun. Yoksa hepimiz helak olacağız. E ne yapalım? Mustafa abiye parasını vermeyelim de ona buzdolabı alalım. O şeker hastası yüreği yansa dahi o Müslüman, yani bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ve bana buzdolabı getir. O buzdolabına da el koydular. Yarın seyredin, seyredin. Bunları paramparça ediyor. Aslında bunlar suçlu değil. Asıl suçlu olanlar geride seyredenler. Milyonlarca insan seyrettiniz. Doğudaki deprem olayı dahil. Bu olayı da seyrettiniz. Ve seyredenler, bilenler zaman süreci bittikten sonra orduyla geleceksiniz. Bunları yakaladığınız yerde öldüreceksiniz. Hiçbir değeri yok. Keşke önceden gelseydiniz de burayı bir yere taşısaydık, onların akıl sağlığı yerinde değil. Peki bunlar burayı yağmalarken on tane Müslüman dediniz mi oğlum bırakın lan siz çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, burnunuzun bokunu yiyorsunuz Mustafa abi. E, doksan üçten beri adama dünyayı teklif ediyorlar, tenezzül etmiyor. Kendi hakkı olmayan paraya. Şimdi siz ne yaptınız böyle? Hem kendinizin, hem sevdiklerinizin, hem bu ülkenin hem de insanlığın felaketine imzayı attınız. Şimdi anladınız mı ben niçin bilmeme rağmen. Bu adam ne? Saniye Hanım arıyor. Edepsiz kadın, hayasız kadın, bilmem ne. Bu kadar yirmi bin lira aşağı, elli bin lira yukarı binamızı mahvet. Siktir git lan puşt. Edepsiz olan da sizsiniz, şerefsiz olan da sizsiniz. Sizin bütün haberlerinizi medyaya verip cezaevinde öldürsünler diyeceğim, diyemiyorum. Çünkü niye? E onlara hırsız mı suçlu, hırsıza kapıyı açanlar mı? Hırsıza kapıyı açanlar. Hırsıza kapıyı açanlar burada. Süleymancı cemaati Hah, Süleymancı cemaat. Katibi de Süleymancı. Zaten oradaki ismini söyleyeyim mi söylemeyeyim. Bir FETÖ'cülere çalışıyor, bir P K K'lılara çalışıyor, Süleymancılara çalışıyor. Keşke o it bu bölümde olmasa. Burayı bilerek yağmalatıyor. Bunlara da en büyük kötülüğü yaptı. O gün bizi arıyor ya diyor, siz bildirdiniz de bir şey çıktı mı diyor. Bildirseniz suçlu olursunuz. Bunlar güçlü insanlar. Neyin gücü oğlum, neyin gücü? Nice baba yiğitleri ortadan kaldırıyorlar. Neyin gücü? Bugün Tillo'dan telefon açsınlar, hepsini hanımların koynundan almazlar. Hanımlarıyla birlikte alırlar, organize suça ortak oldukları için. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Benim yüreğim yanıyor, kaldırmıyorum. Ha şu an hayat taşıyan kablo kopuk, bu felaketler başlayacak. Ben telefonumu kapatıyorum. Çünkü niye? Yıllardan beri bela musibet geliyor bu Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları dahi. Gelip yardım istiyorlar. Yardım ediyorum, sırtımdan vuruyorlar, cezaevlerine alıyorlar, pusulara alıyorlar, hayali dosyalarla cezaevlerine alıyorlar. Bitti. Biz Allah için bir şey yapamadık ki size ve kendimize yardım edelim. Herkes başının çaresine baksın. Ben de telefonumu kapatıyorum. Allah yardımcımız olsun.